Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu görmüş olduğunuz e, omuzları, roba kısmı, tığ işi örgülü e, bluzun tanıtımını yapacağım. Bu bluzu eşimin yakası eskiyen e, bir gömleğinden yaptım. Bu şekilde. E, üst kısmı motifli, roba kısmı, alt kısmı e, gömlekten oluşuyor. E, ben bu şekilde motifli yaptım ama e, dümdüz de örülebilir. E, ya da değişik motifler kullanılabilir. E, bu örneğin nasıl yapıldığı, hangi ipler kullanılabileceği konusunda detaylı açıklamalar yapacağım. E, kumaş olarak da e, bu böyle bir tünik için illa hani gömlek kullanılması gerekmiyor tabii. Ben evdeki gömlekleri değerlendirmek için yaptım. Bundan bir tane daha yaptım. Şimdi göstereceğim onu da. E, bu kızım için, diğeri kendim için oldu. E, kumaş olarak da çeşitli yazlık poplin e, kumaşlar, koton kumaşlar kullanılabilir. E, şile bezi de kullanılabilir. E, şile bezi de çok şık ve rahat oluyor bu tip giysiler için. Ve hatta e, boyunu dümdüz e, uzatarak istediğimiz boyuta kadar bunu elbise olarak da e, tasarlayabiliriz. E, herhangi bir e, böyle e, biçki e, bilmeye gerek yok. Dümdüz yapılan bir şey. E, şimdi e, diğer modeli de göstereyim. Evet, bu da diğer model bu şekilde. Gömleğin renklerini e, uygulamaya çalıştım. Burada kullandığım iplik de e, elli numara çeşitli dantel ipliklerim vardı evde. Onları iki kat olarak e, kullandım. Renklileri de dahil. E, böyle iki kat olarak kullandım. Bu motif de diğerinin aynısı. Sadece ip daha ince olduğu için e, motifi büyütmek için e, iki sıra daha fazladan ördüm. E, motif büyüklüğü e, vesaire diğeriyle aynı oldu. E, domino koton perle de kullanılabilir. E, bu şekilde ince motifleri yapmak için e, dantel ipliği olarak. Domino Koton Perle No sekiz e, uygun olur. Tek kat olarak kullanabilirsiniz ya da A ipi e, olabilir. Dantel A ipini de tek kat kullanabilirsiniz. Yani ince yazlık e, ipler e, daha hoş oluyor bu tip e, giysilerde. Evet, bu şekilde. E, şimdi e, nasıl yapıldığına geçelim. Evet, onun öncesinde şu modeli de göstereyim arkadaşlar. Ee, böyle sadece askılarını örerek de e, yapabilirsiniz böyle bir bluzu. E, roba kısmını değil, sadece askılarını örerek bu şekilde. Bu da kızıma küçükken yaptığım e, bir e, bluzdu. E, böyle bunu da örnek olarak göstermek istedim. Şimdi e, yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, gömleğin bu e, tığ işi parçalar, motifler eklenmeden önceki hali bu şekilde. Şimdi gömleğin e, şu üst roba kısmını komple kesip çıkardım. Gördüğünüz gibi e, ön ve arka eşit uzunlukta olacak şekilde mezuroyla ölçüp iğneleyerek e, eşit uzunlukta kestim. Şimdi e, koltuk altından şu şekilde bir miktarını bıraktım. Şöyle bu kendi gömleğin e, koltuk altı oyuğu. Bunu bıraktım. E, yaklaşık üç parmak mesafeden bunu kestim. Ve e, uç kısımlarına bu şekilde makinede sürfle yaptım. Hiç katlamadan direkt sürfle yaptım. Burada düğmeler filan olduğu gibi duruyor kendi orijinal haliyle. E, bu bluzu böyle bir büzgülü dökümlü olmasını istediğim için yanlardan daraltmadım. Ama gömleğiniz çok büyükse ve e, siz daha küçük bir bluz yapacaksanız yanlardan daraltabilirsiniz. Etek ucundan da kesmedim. Bu şekilde kendi e, etek ucu. Şimdi e, bu kısma e, büzdüreceğim elimde ve e, motiflerimi dikeceğim. Evet, motifler de bu şekilde. Kullandığım iplik D M C Baby Lo No beş. Bu ipliği kullandım. Şu anda elimde yok. Onun için e, iPad'den göstereyim. Şu iplik. Bu e, Merserize e, Dantel Angles ve A ipi olarak geçiyor. E, bu D M C e, Baby Lo No beş e, bulamazsanız bu ipleri de kullanabilirsiniz. Yazlık örgülerde genellikle bunları kullanıyorum. E, Catania, Alize Diva, Ören Bayan Madame Coton, Nako Kaliko İnce, Himalaya Deluxe Bambo, Altın Başak Merserize, bu ipler e, bununla aynı kalınlıkta aşağı yukarı. Şimdi on tane motif ördüm bundan.
Bir yumak yeterli. yüz gramlık bir yumak. Yaklaşık seksen doksan gram gidiyor bu e, motiflere. on tane e, bu motiften örüyoruz. E, sonra e, birbirine dikerek birleştireceğim. Şimdi motiflerin nasıl örüldüğünü göstereyim.
Evet, şimdi motifin nasıl yapıldığını anlatayım. E, motifin fotoğrafını videonun başına koymuştum. Oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Kullandığım tığ da e, bu şekilde. Şöyle göstereyim. E, iki numara bir yetmiş beş milimetre ince bir e, tığ gördüğünüz gibi. Şimdi e, bu motifin e, büyüklüğü yaklaşık e, on buçuk santim e, kadar bir kare motif. Bu büyüklük iyi, ideal oldu yaka ve omuz e, genişlikleri, açıklıkları için. E, bu büyüklükte farklı bir motif de uygulayabilirsiniz tabii ki. E, önemli olan gömleğin rengiyle e, uyumlu olması. Şimdi başlayalım. sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapatıyorum. üç zincir, bir, iki, üç. Bir zincir daha çekiyorum. dört zincir çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. on altı tane üçlü trabzan. Ve her bir trabzanın arasında birer zincir. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. üç oldu. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. Bu şekilde on altı tane yapacağız. Evet, birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. on altı tane direk yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi bir zincir çekip birleştiriyorum ve böyle kıstırıyorum. Şimdi e, her bir e, direğin tepesine yine üçlü trabzan, bir, iki, üç zincir çektim. Bu sefer trabzanların arasında iki zincir var. bir, iki zincir çektim, doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. üçte çekiyorum. iki zincir, bir, iki zincir.
Tepesine batıyorum. Üçte çekiyorum. bir, iki zincir, trabzanın tepesine batıyorum. Üçte çekiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci sıramız da bitti. Şimdi üçüncü sıraya başlarken şu aralığa giriyorum. Bu şekilde kıstırıyorum. üç tane üçlü trabzan yapacağız. bir, iki çekiyorum, doluyorum. iki çekiyorum, doluyorum. iki çekiyorum. Şimdi bu üçünü bir çekiyorum ve üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Diğer boşluğa geçiyorum. Yine aynı şekilde iki çekiyorum, bekletiyorum, doluyorum. iki çekiyorum, bekletip doluyorum. iki çekip bekletip doluyorum. Üçünü bir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet, üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi motifimiz yuvarlak, bunu kare haline getirme sırası. Şu şekilde boşluğa geçtim. üç zincir çekiyoruz. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Ve aynı yere gene üç tane üçlü trabzan.
Şey var mıydı Füsun?
iki zincir. Burası köşe oluyor. iki zincir. bir, iki, bir, iki, üç. Boşluklara üçer tane dolduruyoruz. Aralarda da iki zincir var. bir, iki, bir, iki, üç, iki zincir. Bir tane daha yapacağım kenar olarak. Burası kenar oluyor.
bir, iki, üç, evet, iki zincir çekiyoruz. Yine burası köşe olacak. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, üç, dört zincir doluyorum. Yine aynı yere batıyorum çünkü köşe burası. bir, iki, üç. Şimdi iki zincir. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Evet, e, motifimiz bu şekle geldi, kare şekline. Şimdi son sırayı yapıyoruz. Köşelere gene aynı şekilde iki tane e, üçlü grup yapıyorum. Birinci grubu yaptım. dört zincir. bir, iki, üç, dört. Yine e, aynı yere ikinci grubu yapıyorum. Klasik e, hanım dilendi bey beğendi modeli. Bu şekilde. Aralarda iki zincir ve boşluklara gene üçer tane dolduruyoruz. Bu şekilde e, motifimizi tamamlayacağız. Köşeler e, üçer ta-, e, üç tane e, ikili gruptan oluşuyor. E, aralarda iki zincir var. Köşede dört zincir. Bu şekilde motifimizi tamamlayacağız. Evet, on tane motifimizi tamamladık. Şimdi motifleri birbirine dikeceğiz. Aynı ördüğüm ipten şu şekilde kalın delikli goblen iğnesine geçirdim ipimi ve düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde motifi üst üste koyuyorum. Bu iplikleri içeri alacağım tığla. Şu şekilde köşeden başlıyoruz. Karşılıklı e, zincirleri birleştirerek bu şekilde dikiyoruz. Şu ipliğin içinden geçiriyorum ben her zaman, ne olur ne olmaz diye. Şu şekilde.
Evet. Şimdi iç taraftaki deliklerden, iç taraftan, yani şuradan değil, şuradan almıyorum. Şu içteki taraftan alıyorum. Şöyle bakın. Bu da böyle. Evet. Bir karşıdan, bir içeriden. Şu şekilde dikiyoruz. Buradan alıyoruz. Sonra şuradan alıyoruz. Bu şekilde bakın, bu şekilde dikiyoruz.
Evet, şimdi motiflerimizi diktik. Dikiş şeklimiz de bu şekilde. Ee, şimdi burası ön, burası arka. Ön ve arka yaka genişliği eşit birbirine. Bunlar da omuza geliyor bu motifler. Bu genişlikten çok rahatlıkla e, baş girip çıkıyor. E, yani kafamız giriyor. E, onun için önden açıklık bırakmaya gerek yok. Şimdi e, yakanın etrafını, yakayı da daraltmayacak şekilde çok minik bir e, kenar süsüyle tamamlayacağım. Şu genişlik ne kadar oldu? Onun da bir e, ölçüsünü vereyim. Sizlere de fikir olur. Şöyle bakalım. kırk bir santim tam omuz e, genişliğinde e, kolsuz bir bluz olacak. Evet, şimdi yaka kenarını yapalım.
Evet, yaka kenarımız için e, ipimizi aldık. Şimdi şuradan başlıyorum. Şu ipi de içine alıyorum bu şekilde. üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Sonra şu dibe batıyorum. Bir e, boşluk atlıyorum. Diğerine batıyorum. Kıstırıyorum. üç zincir. bir, iki, üç ve şuraya batıyorum. Şöyle göstereyim. Şuraya batıyorum. Kıstırıyorum. Sonra burada bir zincir çekmiştik. Bunu atlıyorum. Şuraya batıyorum.
Yine üç zincir, bir, iki, üç. Tekrar şuraya batıyorum, dibine kıstırıyorum. Şunu atlıyorum, buna batıyorum. bir, iki, üç zincir, şuraya batıyorum. Buradaki zinciri atlıyorum, şu zincire batıyorum. Evet, bu şekilde yakamızın fıstıklarını tamamlayacağız. Yakamızı tamamladıktan sonra bu sürfile yaptığımız e, gömleğin bu kısmını e, büzdüreceğiz. Büzdürürken esas alacağımız genişlik bu olacak. E, bu genişlik kadar e, olacak şekilde, yani şu şekilde e, olacak şekilde büzdüreceğiz. Sonra e, elimizde dikeceğiz. Büzdürürken de şöyle bir kalın e, ip kullanıyorum. Böyle e, A ipi, dantel A ipi kalınlığında ya da patchwork ipi de olabilir. Bu şekilde e, sürfle yapmıştım. Şöyle içe katlıyorum ve buradan bu şekilde elimle büzdürüyorum. Normal e, minik aralıklarla yaptığımız bir teyel dikişi oluyor. Bu şekilde büzdüreceğim. Sonra e, yakaya iğneleyip yine elimde dikeceğim. Evet, bu şekilde. Evet, büzgümüzü tamamladık. Bu şekilde el büzgüsü yaptım. E, şimdi buna e, bu e, genişlikte ördüğümüz örgünün genişliğinde e, büzdük. Şimdi iğneleyeceğim. Şu şekilde örgü e, büzgünün üstüne, kumaşın üstüne gelecek şekilde iğneliyorum. Şu şekilde büzgümüzü eşit miktarda yaymıştık. Evet, bu şekilde iğneliyorum.
Evet. Bu şekilde iğneleyeceğiz hepsini. Ee, sonra e, elde dikiş yapacağız. Evet, iğneleme işlemini tamamladık. Şimdi e, dikeceğiz. El dikişi yaparak şu iğneyi çıkarayım. Şöyle örgümüz üstte, e, dikiş e, kumaş altta olacak şekilde şöyle aynı hizadan makine dikişi yapıyoruz. Elde makine dikişi. Bu şekilde ince ince dikiyoruz. Bu örgüyü makineye çekme olayını sevmiyorum ben. Örgünün formunu bozuyor. O yüzden örgü kumaş e, kombinasyonu çalışmalarda el dikişini tercih ediyorum bu şekilde. Evet, bu dikişi tamamladıktan sonra e, bluzumuz hazır hale gelecek. E, motifleri ördükten sonra buhar ütüsü yaptım arkadaşlar. E, ütüyü değdirmeden buhar ütüsü. E, buhar ütüsünün nasıl yapıldığına ilişkin bir video var kanalımda. Oradan bakabilirsiniz. E, ön kısımda iki tane cep vardı. Onları da söktüm. Gereksiz olduğu için bu şekilde. Evet, bluzumuz bu şekilde tamamlanacak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.